Merhabalar. Kuşadası Soğucak bölgesinde tam müstakil iki artı bir full eşyalı çok dolu bir ev sunumuna geldik. Biliyorsunuz Kuşadası gerçekten fevkaladenin fevkinde bir yer. Tabii bizim Akbük'ten sonra diyelim. Daha biz daha çok çekimleri size <laughs> Akbük'te yapıyoruz. Tam müstakil iki artı bir full eşyalı A'dan Z'ye çok dolu bir ev sunumuna geldik. Denize sekiz yüz metre. Kurumsal marketlerin dibinde, Kuşadası'na çok yakın bir konumdayız. Ana caddede değil, ara caddedeyiz. Kuşadası sahil siteleri bölgesindeyiz. Tabi burası sahil sitesi olarak geçiyor ama evlerimizin hepsi tam müstakil, villa arsaları ve bölgede çok güzel inşaatlar da yapıyorlar. Yakın zamanda da size burada çok sunumlar yapacağız. O yüzden hemen gelip bugün çok güzel bir havamız var. Size güzel bir ev takdim etmek istedik. Evimiz hemen bu kısımda. Burada çok güzel bir e, lazer kesim garaj kapısı yapmışlar bize. Bunlar da e, açılır kapanır entegre sistem, uzaktan kumandalı. Güzel bir şekilde kapınıza gelip burada düğmeye basarak tak içeri açılıyorsunuz. Aracını isterseniz buraya da koyabilirsiniz. Mal sahibimiz burada çok güzel bir yürüyüş yolu yapmış bize. Gel bakalım içeri yavaş yavaş geçelim. İçeri girdiğimiz zaman L şeklinde bize burada bir bahçe alanı konumlandırılmış. Fiyatımız dokuz milyon dokuz yüz elli bin full eşya.